Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bu görmüş olduğunuz aşıyı bugün 21 Nisan 2025. Geçen sene yapmıştım. Apo yaklaşabilirsin. Yine Abdullah çekiyor sağ olsun. Değerli dostlar, bunlar güzel haberler. Yani yanılmıyorsam bak şu çiçeği göster Apo. Bak 3-4 yerde çiçek var. Burada da var. Gel bu kısma Apo. Apo şu çiçekleri çek yavrum. Bak bunlar değerli dostlar normal gözler. Sürgün gözü şunlar. Şunlar da çiçek açmış. Yani çiçek açması meyve vereceği anlamına geliyor ama daha bu 2 sene olmadı. Yani geçen sene yaptım. İkinci seneye girdik. İkinci seneden birkaç ay aldı. Hatta birkaç ay da almadı. Nisan'da yapmıştım. Tam bir sene oldu. Sonuçları sizlerle paylaşacağız değerli dostlar. İnşallah meyvedir. Yani bu üçüncü sene aşılarda henüz meyvesini yemek nasip olmadı. İnşallah bundan sonra meyvesini yemek nasip olur. Evet değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.